Amcan kızını vermezse annem, amcan kızını vermezse suda pazar var, karasuda pazar var. Nazmi
Bol kepçe koyuyorsun Sayın Valim. Anladım.
Yarım, bir tanesi yarım olacak. Al
Kızartıyorlar, çıtır yok mu? Çıtır mantı var mı?
Denediniz mi? Bir yerde bir çıtır.
Yok, hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Sadece besin zehirlenmesi olur.
Kolonyası da ayrı Sayın Valim.
Çay yeter de kolonya başka.
Ama kolonyası da güzel.
Abi girme, abi girme.
Arkada şey yapıyorlar. Kaşığınız var mıydı? Çatal var mıydı?
Sinop Gastronomi Kültür Turizm Derneği olarak bugün Sinop'tayız. Sinop Uğur Mumcu Meydanı'ndayız. Sinop'un yöresel yemeklerini, tescilli ve coğrafi işaretli yemeklerini bugün burada tüm hemşehrilerimize ikram ediyoruz.
Merhaba. Hoş bulduk. Merhaba. Kolay gelsin.
İl Kültür ve Turizm Müdürümüz.
Hoş geldiniz.
Yasemin burada.
İstemiyor.
Biz meseleyi kendimiz ekiyoruz.
Anladım. Bunda bir sıkıntı yok.
Ona biz girmiyoruz.
Biraz toplayalım mı şimdi? Dur. Dur, dur, dur. Daha hiç yapmadım lan. Valla. İlk defa yapıyorum ha.
Kestane balından yapılmış mısır ekmeğimiz.
Evet, kestane balıyla yaptığımız mısır ekmeğimiz ve şekersiz ekmekle yaptığımız gene kanepelerimiz.
Tatmış olduk. Çok teşekkür ederim.
Bu neydi?
Bu ne? Çok özel levrek mantısı Sayın Valim.
Levrek mi bu?
Şuradaki levrek mantısı.
Öyle mi? Evet.
Kestane balıyla yaptığımız
Bunlar nedir? Bu nedir?
Kıymalı mı?
Kimin okul alayım?
Birer tane gözleme istiyoruz.